Yok artık.
Serdar abi, sana özel bir çalışma yapalım sonra.
Yok artık.
Yok abi, beni bozar.
Bak ben burada Çekerim.
Ben böyle iyiyim.
Böyle bir şey boynumda.
Hadi görüşürüz.
Tamam yapalım.
Fotoğrafları çeker, ilgili kişilere özel olarak WhatsApp'tan yollarım.
İlgili kişiler seni sevsin değil mi?
Severler beni. Ben onları yolladığım zaman <laughs> beni illa görürler yani.
Bakayım.
Sen dedim ne çay ikram ederim, ne bir şey ikram ederim.
Ay ben yazdırdım.
Olur mu öyle?
Ben yazdım.
Bu ikisi yazdı.
Fazla hareket ettirmeyeceksin kendini o yüzden. Senin desenin ağır.
Tamam, burada kalmadı. Burada elimiz burada dursun. Gel. O neymiş?
Yengeç yaptıracağım ben ya.
Take me
Aşkım Başak yaptırsana.
Ne başak yaptırıyorum ben? Ben geçen sene bunu yaptırmıştım. Birisi zaten.
Başa dön, başa dön.
Bunu yaptırayım mı?
Şu elimi koydum.
Tam göğüs.
Nereye yaptıracağım?
Ne diyor o be?
Ne ya, hangisini yaptıracağım?
Tam göğüs resmi yaptırayım mı?
Tövbe estağfurullah. Ben şunlar ben biz gezinelim.
Biz sırtımızda yaptırıcı olay oluyor.
Ya he desenize siz onları.
Ben ilgili kişilere mesaj olarak yollarım yani.
Sen yaptıracak mısın?
Ne işte?
Bak bak. Otur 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 gidiyorum. Otur. Siz şey yaptırsanız, isimlerinizi yazdırsanız. Hadi biz üçümüz yapsın.
Yaptırmamış adam, ben ne uğraşacağım?
Bak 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 burada şöyle 5
Size yaptırmayı Orada tanesi 1 lira.
Hani
Bunu yaptıralım.
Bozkurt.
Ama Allah.
Baba seni var ya.
Çekilen kola bak ya. Tamam tamam geçelim.
Ben şey yaptım ya. Devletin başına devlet aşkı.
Bu da şey.
Neyin kuşu? PSP Ece.
Pardon.
Şu kuşları bana sor.
Yok, bunu ben
Bak nota yaptım. Çok güzel olmuş.